Sevme beni, göze güzel gözüken görkemim için, Sevindiren gözüm ya da yüzüm için, Ne de dışarıdan görünen hiçbir şeyim için. Hayır, bir kalp için de değil değişmeyen. Çünkü bunlar bozulabilir ve hastalanabilir. Ayrılırsak biz ikimiz. Sakla, gerçek bir kadın gözünü onun için. Ve beni hala sev, neden olduğunu bilmeden. Sebebim böylece yine aynı kalır. Hep benim üzerime düşmek için.